Merhaba arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Ee, Broken Radgools oynuyoruz arkadaşlar. Bugün de üçüncü videosu. Yanında Emir var. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk bu arada arkadaşlar. Yedi altı altı dokuz beşi de kaybettik. Yedi altı altı Kralı da kaybettik.
Şaşırmadık.
E, Yedi altı altı Kralı kendi hatam yüzünden kaybettim arkadaşlar.
Ya abi arada ikimiz de böyle beyinsiz oluyoruz. O bir gerçek.
Oo! Kanka ben burada bir üç yüz kemik kırmışımdır. Üç kez o sallanan şeye denk geldim. Üç kez.
Tamam abi.
elli iki mi? Kanka ben
Arkadaşlar hmm, gerçekten Emir'in hesabı çok şanssız. Emir hep Emir'in dört tane hesabı vardı. Beşinci hesabı galiba. Yok. Dördüncü hesabı ne? Sesini aç kanka. Ay Emir geldi abi. Bu arada ben şimdi Emir'in... Kanka bu arada ben şimdi gidiyorum. Nerede bakalım? Kanka ben dört binlik yere geldim. dört binlik yere.
Arkadaşlar bu arada Kadir abi, Kadir, Kadir abiyle de fotomuz var bu aralar.
Aynen ha. Arkadaşlar ben de son destanla karşılaştım.
Arkadaşlar e, bende bir bal var. Faruk T P C ile karşılaştım. Ona da buradan selamlar.
Faruk T P C YouTuber'dı değil mi?
Aynen.
Allah. Maşallah.
Kardeşim birazcık kavga kardeşim birazcık kavga etmiş olabiliriz ama kusura bakma. Bir de banlamadım. Bak ablana şükret banlamadım abla. Ablana yazık diye banlamadım. Dini bil.
Abone oldu mu ki desem biliyorsun.
Ne?
Abone oldu mu da şu an
yüz otuz iki.
abone oldu mu?
Yani izlerse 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 yani
Kanka bu arada ben şu an neredeyim?
oldurturum da.
Kanka ben şu an senin yanında olmama sebebim ne biliyor musun?
Ne? Arkadaşlar bu arada hikaye videomuz da çok güzel oldu valla.
Aynen. Çünkü ben dört binlik yerdeyim. Allah!
Ne dört binlik yer lan çüş.
dört binlik yere geldim ben. yüz otuz iki kemik.
Arkadaşlar bu arada e, biz Discord'dan Arkadaşlar biz Discord'dan konuşuyorduk. Discord sunucumu da unutmazsam söylerim. Ee,
Ama abi Emir'in sesi gelmiyor abi ya.
Discord bozdular. Ben de Güneysiz geliyor ama Güney'e benim sesim gitmiyor.
Ya aynen.
Discord yapanlar da izliyorsa. Puh sizin yapacağınız uygulamaya.
Abi ama Discord çok güzel ya. Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Ben Discord'u silip yeniden mi Discord yapsam acaba?
Arkadaşlar
Ya Emir'in interneti gitti arkadaşlar. Bugün ikimizin interneti de kavun.
şimdi yorumlara kavun güzeldir yazanları. <laughs> Bu arada cidden abi iki yüz kemik geliyordu. Bu arada arkadaşlar e, Discord sunucumda söyleyeyim. Abim koydu adım arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, adım Mal var adımda. E, Mir Malik koymuş. Şerefsiz.
<laughs> Kanka zaten kanka abine abine ben yazdıkta bir tane Discord hesabı açarım.
E, arkadaşlar Emir Malik
Ee, aklı feleği şaşar.
Emir Malik Emir Mali elli yedi kırk yedi.
Tamam abi. Arkadaşlar e, ben yeniden bir yarın Discord'u silip yeniden yükleyeceğim.
Kanka ama hesabın gider.
Yeni hesap açarım.
Okey kanka ama arkadaşlar bu arada şeyiniz kutlu olsun.
Kadir günü.
Kadir gününüz. Kadir geceniz işte gününüz.
Kadir günü. <laughs> Kadir günü.
Yorumlu ar- arkadaşlar e, oruçlu olanlar bir yorumlara yaz. Abansın ya.
Oha bir çaktım. Allah ve salle.
Kanka ben çarptığım yerde, en güzel çarptığım yerde oyundan attı.
Oha. Şansın işte.
En güzel düştüğüm yer. Kesin bir iki yüz kemik falan kırmıştım ben orada.
Arkadaşlar bu arada e, siz bir sürü bizimle ilgili güzel, e, bizim hakkımızda güzel yorumlar yazın. Size yoksa kalp atarız. Abi sizin seni çok seviyorum.
Yok.
E, çok iyi videolar çekiyorsun diye böyle bizi bize böyle şeyler söylerseniz biz sizin yorumlarınıza şey yapacağız.
Bu arada aynı
E, kalp atacağız.
Aslında arkadaşlar biz e, benim bir sürü hesabım var. Hepsini Güney bilmiyor. E, buradan da
Bir sürü hesabım derken
bir belirtmiş olayım. E, bir on beş tane hesabım var benim.
yüz altmış üç kemik mi? Ne?
iki yüz kemik.
Tamam abi.
Allah kudur.
Kanka param, kanka paran kaç?
Bu arada arkadaşlar buradan da bir Deniz'e selamlar olsun. Ağlama. Kaybettin ağlama. Piper'da da Mortis'te de ağlama, gitmem gerekiyor eğlenceler, bahaneler.
<laughs>
Ağlama. Bunlara da yazar şimdi. <laughs>
Arkadaşlar bu arada e, küfürlü yorumlar yazan da yazan şeyleri de annem her gün kontrol ediyor, siliyor.
Kanaldan arkadaşlar e, ben, mesela benim bir tane Işık abim, beyni olmayan bir Işık abim e, gitmiş abi osur yazmış.
Aynen. <laughs> Onu da ağzını buradan kırayım.
Ben biz de onu kanaldan engelledik. Biz onu kanaldan engelledik.
Aynen.
üç yüz kemik mi?
yüz on dokuz kemik yuh. Aynı teyzem. Abi ya video esnasında da aranmaz.
Benim mi gitti? Benim mi gitti?
Hiç kimsenin aynı teyzem aradı. Ben videodan sonra onu ararım.
Yok benim gitti. Benim gitti.
Hmm. Allah.
Lan gözüm.
Allah. yüz kırk bir kemik yok.
Bu arada arkadaşlar sakın
Arkadaşlar şu an oyunu göz içi oynayacağım.
Güney oynama. Arkadaşların gözünü kör etme.
Dur bir. Göz içi yaptım. Göz içi olmuyor ki.
Kanka. E, solda bir tane şey göz tuşu var. Görüyor musun?
Ha aynen aynen.
Ona tıkla işte.
Allah.
Bu arada arkadaşlar cidden benim bir on beş benim bir on beş yirmi hesabım var ya.
Allah. Roblox'ta.
Hı.
Abi ben Yetaltantra bin dokuz yüz beşi o kadar özledim ki.
Brawl'da Brawl'da dört hesabım vardı aynen. yüz elli üç kemik.
Arkadaşlar e, Emir'in bir tabletten hesabı var. İki abisinin hesabı. Üç e, kendi te- telefonunun hesabı. Dört
Ha, dedemin telefonunda. Dedemin telefonunda da var. iki üç tane.
dedenin telef- dedesinin telefonunda da varmış. E, bir de onun tablette Crow'lu bir tane hesabı varmış. Ay, Crow'lu bir tane hesap varmış eskiden. Ama o gitmiş.
Top. Oha. iki milyar tane Roblox hesabım var benim.
Allah, çok güzel. Aga be, çok güzel yere geldim.
Bu arada arkadaşlar bu akıllı benim bir gün şey yapmayı denedi, kandırmayı denedi. Emirhan Profil bir senin kolu iki yüz kırk altı hesabını banlamış dedi. Emirhan Profil bir aslında benim ya hesabım.
Emirhan Pro bir.
Abi bak. Emirhan Profil bir. Ee, arkadaşlar ben biraz üç dört
Allah'ın üstüne yemin et.
ciddiyim.
Allah'ın üstüne yemin et.
Allah'ın üstüne olmaz. Günah. Kadir gecesi bugün.
Ehe, o zaman yalan demiyorsan yalandır.
Emirhan Profil bir isterin isterin ama çok da umurumdaydı. İnananlar yorumlara yazar.
Allah.
Gerçek adımı bilmiyorum. Gerçek, çünkü gerçek adınızı koymayın diyor yani Roblox. Abi göz içi oynamayın arkadaşlar.
Kanka bir şey söyleyeceğim. E, o zaman neden kendi ismini yazmış, orada da Emirhan yazmış? Ya bana bir bunun cevabını verir misin?
Emirhan Oraya Emirhan bilerek yazdım çünkü kanka e, hiçbir adı kabul etmiyordu ve kendi adınızı koymayın diyordu oyun.
E o zaman Emirhan neden koyuldu? He, bana bir söyle. Senin Emir, senin adının senin adının Emir olduğunu Roblox nereden bilsin Emir?
Benim adım ger- gerçekte Emirhan değil. Öküz gibi Emir gibi hesabım var da ondan o, o telefonda.
Üf, tamam hadi inandım inandım. Neyse, evet arkadaşlar videomuza bakıyorsun. Bugün de arkadaşlar kemik kırma oyunu yani Broken Radghouls'un çektik on iki dakika.
Kaç dakika oldu?
E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.